Güneş Allah'ı nasıl tesbih eder? Şu ceket Allah'ı nasıl tesbih eder? Yeryüzü, gökyüzü Allah'ı nasıl tesbih eder? Birincisi, hepsi Allah'a işaret eder. Görebilenler için eğer sanata bakarsanız sanatkarı görürsünüz. İkincisi, göklerde ve yerde ne görüyorsanız bilin ki insan ve cin haricindeki her varlık fıtratlarına uygun iş yaparlar. Allah onları hangi amaç uğruna yarattıysa onlar kusur etmezler. Mesela bu gözle baktığınız zaman yaratıldığı günden beri her gün vaktinde doğup vaktinde batan, insanlığı ve kainatı ısıtan ve aydınlatan güneş vazifesinde kusur etmediği için Allah'ı tesbih eder. Günün belli vakitlerinde öten horoz Allah'ı tesbih eder. Her gün yumurtlayan bir tavuk Allah'ı tesbih eder. Bir ineğin süt vermesi Allah'ı tesbihtir. Gökyüzünün bizi koruyan bir tavan olması, yeryüzünün uysal bir arz olması, bir köpeğin bekçilik yapması, şu duvarların size itaat etmesi, halının size zemin olması, bütün bunlar onların tesbihidir.